Acar'ın yine en sevdiği bölüme geldik. Neydi o Asiyeciğim?
E tabii kıyafetler okey ama bakın böyle şeyleri de severim yani. Şimdi hep diyorsunuz ki Asiye hep kıyafet takı çek- çekiyorsun. Ama bu tarz böyle porselen şeyleri de seviyorum. Çok şıklar.
Çok teşekkür ederim.
Sizin emeğiniz mi?
Evet, e, benim tasarımlarım. E, İngiltere'den aldığımız İngiliz desenine ait bir tasarım. E, bunları günümüze e, gelecek antika olarak tasarlıyoruz.
Antika.
Evet, geleceğin antikaları üstündeki sekiz ayar gold olup e, varaktan hiçbir şekilde bir şey.
Ne kadar onun fiyatı?
Bu dört bin T L, üzerinde on gram altın var.
on gram altın mı var?
Evet, evet.
Bunun üstünde. Aa, buraya güvenlik koyalım. Ne olur ne olmaz.
Asiye fincanın altın olup olmadığını hemen test ediyor. Malum güzel müdürümüzün uzmanlık alanı.
Hepsi bildiğiniz altın.
Aa, altını nasıl anlıyorduk? Ben böyle e yapıyordum hep. Yapılıyor mu öyle?
E, bunu da öyle yapabilirsiniz. Deneyin isterseniz. <laughs> Ya içi dolu.
Kaç ayar? Kaç ayar bu?
sekiz ayar.
sekiz ayar.
Evet.
Ne kadar bu takımın mesela? Aa, şeyleri de varmış.
Evet.
Aa, bunlar. Ne kadar bu?
Bu ayakkabımız altı yüz T L. Özel kalıp porselen, puantiye ve altınla.
altı yüz lira. Aha. Bu ne, ne işe yarıyor bu şimdi? Bu ne oldu?
Aksesuar.
Aksesuar mı?
Evet.
Peki ben böyle bir takım alsam?
Böyle bir takım hepsi içinde dört bine yakın ediyor.
dört bin liraymış efendim.
Renkli anlara sahne olan kermeste Asiye bakın kime rastlıyor.
Aa,